Anne oğlum bugün köyde bir gariplik var, sen de hissettin mi?
Hissettim ama baksana koca koca binalar var arkanda.
Koca koca binalar mı? Anne Allah'ım yarabbim. Bunlar neden gidiyorlar la köylü, ne oluyor burada?
Hiç sormayın çocuklar anne, bunlar sabah giydiler.
Ne sabah anne, sipariş mi verdiniz bu binalara?
Hele sipariş verdik anne, dalga mı geçiyorsunuz ne sipariş vereceğiz, hiç bina sipariş mi verilir?
Anne doğru diyorsun köylü. Ee, peki bunlar neden çıktı?
Ne de bileyim la, anne köyün ortasında garip bir adam var.
Garip bir adam mı anne, nerede o?
Dur canım arkadaşım, neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya, küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin.
Üzmeyin beni arkadaşlar, ne olur videomuzu beğenin. <laughs>
Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz.
Köyün ortasında dedim ya, niye çok korkuyorum la.
Korkma da korkma, halledeceğiz. Anne garip adam. Ee, senin ne işin var burada?
Ben garip adam değilim, ben teknolojik köylü.
Teknolojik köylü mü? Anne ne oluyor ki?
Ne bileyim lan, ne teknolojik ne oluyor lan?
Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Biz uzaydan gittik. Dünyanızı yok edeceğiz. Kimse bizi tutturamaz.
Hayır. <laughs> Olamaz baba, kaç. Dünya yok olacak.
Anne nereye kaçıyorsun lan? Anne bu ev sence bizi korur mu? Korur mu la köylü?
Anne bu ev odundan ne ev korur mu la bizi?
Haklısın valla, odundan ev bizi korumaz. Oğlum ne yapacağız, bir şey yap.
Yeri kazma mı yeri?
Anne haklısın la. Yeri kazarak belki de kurtuluşumuzu bulabiliriz. Anne kaz oğlum kaz.
Neredeyse nükleer T N T bombam hazır olmak üzere. Bu nükleer T N T bombası sayesinde dünya yok olacak. <laughs> Asla teknolojik köylülüğden kaçamazsınız. Neredesiniz, bulacağım sizi, bulacağım. Burada mısınız yoksa? <laughs> Köylüler bana hemen o zombilerin yerini söyleyin, yoksa köyünüzü mahvederim.
Anne ben kimseyi yeni bilmiyorum la, vallahi bilmem la.
Demek bilmiyorsun ha, o zaman sana.
Kurtarın la bizi. Anne bu bizi öldürüyor la.
Ya şundadır ya bundadır. Aynen burada da yok. Bakayım şurada var mı, orada da yok. Neredesiniz? Aha da buradasınız valla.
Anne köylü sen neden geldin buraya?
Anne köylü senin işin var burada, ne oluyor?
Anında buldum sizi. Ben teknolojik köylü. Öldüreceğim lan sizi.
Mama buradan çıkmamız gerekiyor.
Oğlum gelin takip et, anne çıkış yolunu açtım.
Öldüreceğim lan sizi. Asla beni durduramazsınız. Teknolojik köylü ordusu dünyanızı mahvedecek. Alın lan size.
Mama silahla ateş et ona.
Gidiyorum ya zaten.
Aa, bu olamaz. Aa, teknolojik ordusu.
Anne teknolojik ordusu mu ne oluyor la?
Nereden bileyim mama ne bu teknolojik köyü çok çılgın.
İyi la valla çılgın oldukları kadar da birazcık da kerizlikleri var. Anne şimdi anlaşılan bunlar bizim dünyamızı basmaya gelmiş ama baskın basanındır, o yüzden onları durduracağız.
Ana nasıl durduracağınız da onları durduramazsınız ki la.
Sen iyiysen köylü bu dünyayı biz kurtaracağız.
İyi biz kurtaracağız da ana siz anca burada tarlanızı ekin. Gel oğlum gel. Anne şimdi ne yapacağız la? Aa, bu oğlum benim gördüğümü görüyor mu?
Anne o binanın içinde bir sürü teknolojik köylü var.
Teknolojik köylülüğe davetsiz misafirlerimiz var. Durun hele şunların bir işini bitireyim. Dikkatli ol patron, bunlar çok tehlikeli korunuyor. Siz telaş yapmayın, ben onları durduracağım şimdi.
Anne oğlum benim gördüğümü görüyor mu lan? Ya ne oluyor la?
Eee!
Anne oğlum geldim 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 la. La dursana la, dur yapma.
Siz öleceksiniz. İnsan oğlu yok olacak.
Anne kaç baba.
Anne oğlum kaç la. Köylünün canını seven kaçsın anne, bunlar deliydi la.
Ana bunlar delirdi la. <laughs> Dünyamız yok olacak.
Öyle dünya zaten yok oldu yok olacağı kadar. Vallahi kaçmamız gerek. Kaçtık galiba.
Mama bu kaçmak sayılmaz ki, baksana teknolojik köyü yok ediyor.
Haklısın oğlum, yok gidiyor ama ne yapacağımı bilmiyorum. Ne, ne, ne yapacağım?
Beni iyi dinleyin şimdi teknoloji ordusu. Köye baskınımız var. Onları saldıracağız. Gördüğünüzü öldüreceğiz, tamam mı lo? Tamamdır başkanım, emredersiniz, gördüğümüzü yok edeceğiz. Ha şöyle, haydi saldırın şimdi, saldırın.
Mama bu patateslerden ne böyle teknolojik ordu geliyor.
Oğlum git takip et la. Onları durdurmalıyız. Köylüler geri durun siz. Anne teknolojik ordu. Durun olduğunuz yerde.
Teknolojik köylüler saldırı, teknolojik orduyu durduramayacaklar.
Eee mama çok kalabalıklar.
Anne vallahi çok kalabalıklar. Oğlum yardım et la.
Eee yok olun teknolojik ordusu, sizi yok Dünyayı kurtaracağız.
Bizi asla durduramayacaksınız. Teknolojik ordu en güçlüsü. Aa.
Alın bakalım anne oğlum giydim yardıma.
Aman ateş etme mama.
Anne yanlışlıkla vallahi bir kurşun giydi sana, kusura bakma. Ee, galiba hepsi yok ettik.
Aa, benim dışımda. Aa.
Ee, tamamdır. Bu teknolojik ordunun işi bitti. Oğlum şimdi içeri gireceğiz anne, bu alarm sesleri nereden geliyor la?
Anne annemler uçuyor mama.
İyi de vallahi alarmlar ötüyor. Bu hiç iyi işaret değil.
Teknolojik ordu saldırı şu düşmanlara. Aa, girmelerine izin vermeyin.
Yok et mama hepsini, durdur onları.
Anne ben ne yapmaya çalışıyorum? Anne biri milmin bitip duruyor. E, tamamdır, bunların da işi bitti. Oğlum gel. Alarmın sesi şiddetlenmeye başladı. Anlaşılan yukarıya çıkacağız.
Anne dikkatli ol mama, baksana bu hiç tekin yerine benzemiyor.
Oğlum zaten tekin olmadı kesin. Ana çok tehlikeliyimdi bura. Gel gel yukarı çıkar.
Neredeyse nükleer T N T bombam hazır olmak üzere. Aa, ne oluyor la?
Dünyayı yok etmeyiz asla izin vermeyiz, duydunuz mu?
Teknolojik ordu saldırın onlara. Nükleer T N T bombası neredeyse hazır olmak üzere.
Dur lan orada, dur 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 sakın ne. Bir şey yapayım deme yoksa kafana kurşun yesin.
Hemen geri çekil oradan, geri çekil.
Çok geç. Hadi güle güle.
Aa, mama nükleer bomba.
<laughs> Oğlum ne oldu lan öyle?
Bu olamaz, tüm hayalleri yapmıştım. Nasıl dünya yok olmadı? Sizi var ya sizi yok edeceğim.
Mama sade yok et şunu.
Ana gibi la.
Hayır. Tekrar geleceğiz. Aa.
Hey hey gelirsiniz. Ana vallahi teknoloji ordusunu durdurduk. Vallahi dünyayı kurtardık. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Gördüğünüz üzere nükleer T N T bombayı durdurarak dünyayı vallahi kurtardık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.